Evet, başka çaresi vardır. Aslında gözlük ihtiyacı olan bireyler için de en sıkıntılı, en özel, zor grubu oluşturanlar yüksek numaralı kişiler. Ve gerçekten çok yüksek numaraları olan bireylerde bu lazer yöntemlerinin hiçbiri uygun olmayabiliyor. Bu noktada hastalarımıza göz içi kontak lens ameliyatı diye anlattığımız fakik lens cerrahisi, bu ameliyatta en çok kullanılan lensin adıyla söyleyecek olursak I C L cerrahisi yapılabiliyor. I C L cerrahisi çok yüksek numaralarda yapılan çok başarılı bir yöntemdir. Ancak bu teknik lazer uygulaması yapan tüm göz doktorları tarafından yapılan yöntemler değildir. O yüzden bazen hastalar lazer için başvurduklarında başka bir yöntemle çözüm olabileceğine dair bilgi edinemiyor olabilirler. Çok yüksek numaralı bireylerde göz içi kontak lens ameliyatı diye anlattığımız bu ameliyatın da uygun olup olmadığına dair değerlendirme yapılması gerekir tabii öncelikle. Ancak uygun olduğu takdirde son derece başarılı ve etkili bir yöntemdir.